Merhaba, iyi günler. 16 Eylül 2023. Sonbaharın güzel günleri. Geceler de güzel. Sabahlar da erken kalkıyorum. Semaverde çay yapıyorum, güzel. Akşamüstü de harika. Gelenlere, ziyaret edenlere teşekkür ederim. Çağıranların da evlerine, iş yerlerine gidiyoruz. Memnunum. En son başarılı bir ay uçuşu gerçekleştirdi Hindistan. Başarılı bir şekilde indi. Fotoğrafları gönderiyor, videoları gönderiyor. Ve bu ay macerası, ay yolculukları, ay mücadelesi ulusal bütçelerin komik rakamlarına denk geliyor. Dünya devletlerinin bütçeleri o kadar büyük ki artık bu paralar konuşmaya değmez bile. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de artık ayla ilgili çalışmalara başlamasında ve aya ulaşmasında ve aya inmesinde sayısız fayda var. En azından oradaki konum hakkında, yıldızlarla ilgili bir nefes alma, bir yaşam adası, yaşam köyü, yaşam evleri oluşturma açısından, laboratuvarlar açısından, bir de oradaki madenler nedir? Bir de aşağıya doğru da yavaşça şöyle bir bakmak lazım. Ay demek ne demek yani, içine şöyle 5 metresi, 55 metresi, 5 kilometresi, yavaş yavaş onlara da bakmak lazım. Buna aklıma Buket Uzuner'in kitabı getirdi. Ayın en çıplak günü. Hikaye. Herkesin yaşamında çıplak günler vardır. Savunmasız, iddiasız, direnmesiz, gösterişsiz, öylece. Yalın ve kendi halinde. İçine kimsenin kabul edilmediği, alınmadığı, hani o en yakınların bile. Bu kitaptaki öyküler benim en çıplak günlerimde yazıldılar. Kırık bir bardak. Hüzün. Güzel bir kalem. Kapak tasarımı Timuçin Unan. Kapak resmi Ahmet Elhan. Vinyetler Ali Murat Erkorkmaz. Arka kapak fotoğrafı Ömer Akçay. Emeği geçen sanatçılara, Fotoğrafçılara, yapımcılara teşekkür ederiz. Güzel bir şey. Birinci basım 1986, ikinci ve 13. basım 1992-2000, 14. basım Mart 2003, 15. basım Ekim 2004. Bu 2004, 15. basım. 2004 yılı. Buket Uzuner, romancı, hikayeci ve gezi yazarı Buket Uzuner, 1955 Ankara. Hacettepe Üniversitesi, Norveç, Bergen Üniversitesi, Amerika Birleşik Devletleri Michigan Üniversitesi'nde biyoloji ve çevre bilim eğitimi aldı. Finlandiya. Tampere Teknik Üniversitesi ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde araştırmacı olarak çalıştı. Ders anlattı. 4 dile çevrilen 4 roman, 5 hikaye ve 3 gezi kitabı yazan Buket Uzuner'in kitapları 1986'dan beri Türkiye'nin en çok okunan listesinde yer almaktadır. 2002 yılında yazarlığının 25. gümüş yazını kutlayan Buket Uzuner, 1996'da Amerika Birleşik Devletleri Iowa Üniversitesi'nin IWP onur üyesi olmuştur. Kuzey Sahra Afrikası, Kuzey Amerika ve Avrupa'nın uzun tren seyahatleri yapan ve yaşayan Buket Uzuner şimdi İstanbul'dadır. Buket Uzuner'in Türkiye'de yayınlanmış kitapları: Hikaye, Benim Adım Mayıs, Ayın En Çıplak Günü, Güneş Yiyen Çingene, Karayel Hüznü, Şairler Şehri, Gezi, Bir Siyah Saçlı Kadının Gezi Notları, Şehir Romantiğinin Günlüğü, New York Seyir Defteri, Roman, İki Yeşil Susamuru, Anneleri, Babaları, Sevgilileri ve Diğerleri, Balık İzlerinin Sesi, 1992-1993 Yunus Nadi Roman Ödülü.